Bugün hazırlığımızı yapacağız. Yarın yola çıkacağız. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim.
Bir hafta bekarım İstanbul'da.
<laughs> Ya nereye gittiniz? Beklesenize. Aa, Yankı, seni ben böyle götürebilirim. Bir de. Ay, ay. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz bakalım. Ben Selma Kosif, yine şahane bir vlog videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda da bahsetmiştim sizlere. Çanakkale'ye gideceğiz. En kısa sürede bu ara tatil geldiğinde direkt gideceğiz demiştim. Ama öncesinde hazırlık yapmamız gerektiği için bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yine evde acaba yalnız mıyım derken hemen şöyle döndürdüğümde arkadaşlar kamerayı gördüğünüz gibi Cihan ve Yankı da burada. Günaydın, günaydınlar efendim.
Günaydınlar, günaydınlar.
Günaydınlar. Aslında arkadaşlar Yankı'yı uyurken uyandırmak istedim fakat ben makyaj yaparken bir baktım gelmiş buraya oturmuş bile. Çoktan uyanmış bile. <laughs> Arkadaşlar aslına bakarsanız dün ara tatile girdik. Bugün tatilin ilk günü aslında. Bugün hazırlığımızı yapacağız. Yarın yola çıkacağız. Bakalım bugün neler olacak? Ne gibi hazırlıklar yapacağız?
Ben çıkmayacağım bu arada. Ben çıkmayacağım.
Ha yok, biz ikimiz gidiyoruz.
Ha. Onu da söyle.
Cihan gelmiyor. Yani tek başımıza.
Bekarım kardeşim.
Ya ne diyorsun be? Aa.
Ne? Bir hafta bekarım İstanbul'da.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Vay be. Bir dakika, yakından almak istiyorum. Şu bir dakika.
Bir hafta bekarım.
Ha.
Bir hafta bekarım.
Ha. <laughs> Arkadaşlar biz de Yankı ile Çanakkale'de olacağız bir hafta boyunca. Ve orada da çeşitli Çanakkale'de neler yaptık videoları, vlogları gelecek tabii ki. Videomuza geçmeden önce, yani bugüne başlamadan önce hemen beğen tuşuna basalım. Yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar ve kanalımıza abone olun. İlk olarak Cici, o senin şunu yaptığını bile göstermek istiyordum ya. Yediğin ne kardeşim?
Geçti. Akşam. Kardeşim diyor bana ya.
Kardeşim.
Oğlum ben
Ama sen kardeşim diyordun bana.
Bekle. Rice cream.
Rice cream ama pirinç unu.
Pirinç unu. Yankı da çok seviyor değil mi Yankı?
<laughs> İşte öyle güne başlıyoruz. Kahvaltıyla başlayacaktık ama Cihan etti kahvaltısını.
Bekletiyorsunuz beni. Benim kahvaltım kaçmaz. Her şeyim planlıdır, programlıdır. Hiç.
Biz kaldık Yankı, aç kaldık o zaman, ne yapalım?
Sizi bir yere götüreyim. Kahvaltı ısmarlayayım size.
Aa, gerçekten mi? Aa, çok iyi, çok iyi fikir. Tamam. Tuttum bu fikri arkadaşlar. Hemen üstümüzü başımızı değiştirelim Yankı, gidelim. Ne diyorsun?
Evet.
Evet, hadi gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar, kahvaltıyla güne başlıyoruz. Haydi bakalım daha neler olacak neler. Arkadaşlar Yankı'nın antibiyotiğini verdim ama diğer öksürük şurupları var. Öksürük spreyi var, boğaz spreyi. Onları da verelim, öyle çıkalım. Yoksa yani gümbür gümbür öksürüyor. Bütün arkadaşları, sınıf arkadaşları da aynı şekilde. Yankı'cığım gel, gel burada işte. Şurada vereyim bak. Şu tarafta vereyim direkt.
Bunu içmiş miydim önce?
Dün gece içtin bunu. Ay, rengi çok güzel bak.
İyi dedin ama.
Ay demedim. Ay yani ay.
Bence de iyi dedin.
Ay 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 mı dedim, ay mı dedim arkadaşlar, hiç de bir kere mis gibi dur koklayacağım bir dakika. Oh, mis gibi şurup kokuyor. <laughs> Çok güzel kokuyor ama ya, gel.
Neli Yankı söyle bakalım arkadaşlara söyle. Neyliymiş bu?
Neyli babam? Yüzünü göremiyoruz bu arada. <laughs> Saçlarından.
Neli anneciğim?
Güzel mi?
<laughs> Çilekli gibi böyle bir.
Çilekli gibi yani.
Bu neli bilmiyorum ama bu zaten hiç rahatsız olduğu bir şey değil Yankı'nın. Boğaz spreyi arkadaşlar. Öksürüğü rahatlatan bir sprey. Şimdi kocaman, evet. Hatta şu tarafa doğru. Yankı böyle dön istersen bak. Kocaman açalım. Bakın arkadaşlar tam şöyle. Hop sıktım bir tane. Bir daha sıktım. Kapatabiliriz. İki puf yetiyor arkadaşlar. Hemen Yankı birazdan bence çok daha zinde bir şekilde güne devam edebilecek.
Öyle mi?
Ay Yankı, Çanakkale'ye giderken bunları da almamız lazım. Cicio sen bize buz kovasını muhakkak getirmen lazım. İçine koyalım, buz gibi dursun arkadaşlar. Biliyorsunuz şurupları dolapta saklıyoruz değil mi? Yoksa bozulurlar. Hazırız o zaman. Kahvaltıya geçebiliriz. Hadi bakalım. Ya nereye gittiniz? Beklesenize. Ya Allah'ım bindiler. Ya bindiniz mi bir de? Ay ay. <laughs> Ben dedim bindiler herhalde. Bir baktım kimseyi göremedim. Of, hemen enerji dolmamız lazım bugün. Neden biliyor musun? Çok hazırlığımız var çünkü daha valiz hazırlayacağız. O yüzden öncelikle kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Ondan sonra şu saçıma başıma da bir bakacağım tabii.
Nereye gidiyoruz?
Böyle şu halimle değil yani. Ay hadi bakalım. Acıktık yahu. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aynadan göreceğim. Bir dakika, ne yapıyorsun?
Ayrılık yapıyorum.
Ayrı <laughs> sabah sporu.
Sabah sporu.
<laughs> Oo Cici bu ne?
Omlet yiyorum, 5 yumurtalı.
Of, 5 yumurta hem de tek başına.
Evet.
Vay be. Arkadaşlar ben sabah sabah böyle bir menü seçtim ama yani Yankı da her zaman gibi çiğ börek hastası olduğu için kendileri. Afiyet olsun o zaman.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Sana.
Afiyet olsun anneciğim. Teşekkür ederim. Evet, geldik arkadaşlar biz. Kahvaltımızı da yaptık. Büyük hazırlık bizi bekler. Öncesinde şu saçlarıma şöyle bir bakım yapayım değil mi? Çünkü yarın sabah arkadaşlar çok erken çıkacağız yola. O nedenle saçıma da yetişemeyeceğim için şimdiden yapayım. Yankı sen ne yapacaksın?
Ben de dedeme gideceğim.
Bence ödevlerine geçsin Yankı da. Çok doğru söyledin Yankıcığım. Arkadaşlar Yankı ödevlerine geçsin ki tatilin geri kalan kısmında rahat etsin şöyle biraz değil mi yani? Biraz tatil olduğunu anlasın.
Ben de tuvalete gidip geliyorum.
<laughs> Tamam, bekliyoruz. Arkadaşlar ben üzerimi değiştirirken hemen Yankı girdi galiba. Yankı, ooo başlamışsın bile.
İkinci Geçtim bile.
Geçtin bile. Aa, bravo. Yankı da tatil ödevlerini yapa duruyor arkadaşlar. Hatta bunun gibi bir tane daha var değil mi Yankı?
Ha, o tatil ödevi oldu.
4 saat. O zaten kolay bir de galiba değil mi?
Ha, onlar daha kolay.
Bundan daha kolay oluyor onlar. Evet. Neyse Yankıcığım ben saçımı yapıyorum.
Onları işaretledim.
Görüşürüz o zaman. Tamam mı? Sonra odanı da toplarız bir yandan. Bir yandan valizlerimize girişiriz. Onları hazır, bütün hazırlığımızı yapalım bugün. Yankı çok heyecanlı be.
Yarın gidiyoruz.
Evet, yarın gidiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı gerçekten. Hem yolculuğu çok seviyoruz. Bu kez gerçi Cihan bizimle olamayacak. Normalde arkalı önlü Rex ve birlikte benim arabamla takip ediyorduk hep Cihan'ı da. Birlikte gidiyorduk ama bu kez böyle olacak. Bakalım neler olacak. Onu da tabii ki paylaşacağız. Yol vlogumuz da gelecek arkadaşlar. Şimdi ben bir saçlarıma bir çeki düzen vereyim. Bir şeyler yapayım. Arkadaşlar maşa yapmaya karar verdim ama değişik bir maşa. Gördüğünüz gibi su dalgası maşası deniyor buna. Diğer o kıvırdıklarımızdan değil de şöyle saçı sıktırıp sıktırıp böyle araya sıkıştırıp bekliyoruz. Bu şekilde aşağı doğru iniyoruz. Diğerinden bir tık daha uzun sürüyor ama çok güzel oluyor. Bittiği hali gerçekten beni de heyecanlandırıyor. Böyle işte birkaç saniye birkaç böyle belli. Kafanıza göre yani sayı saymadan böyle bekliyoruz. Hadi bakalım tüm saçı yapayım arkadaşlar. Şöyle bir görelim nasıl olacağım. Arkadaşlar demiştim geç o. Efendim anneciğim.
Hür'ün İngilizcesi, ay Hür'ün eş anlamlısı ne?
Hür. Hür'ün eş anlamlısı ne arkadaşlar? Özgür değil mi? Özgür. Özgür olması lazım. Ha, arkadaşının ismi yani. Benim devam ediyor bu arada saçım. Gördüğünüz gibi böyle kıvır kıvır. Ama bu bir gün sonra çok güzel oluyor işte. Neyse bugünden yapmış olayım hem. Böyle devam. Daha bu taraf duruyor. Of. Arkadaşlar tam yarıya geldim. Yarısı düz şu an. Yarısı saçımın dalgalı. Şimdi siz söyleyin. Burası mı güzel? Burası mı daha çok yakışıyor bana? Bakar mısınız saç boyum da kısaldı, buraya çıktı. Kıvırcık olunca şöyle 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 şöyle. Tabii o düz halindeki uzun hali de gitmiş oldu. Düz mü daha güzel yoksa dalgalı mı? Bakalım burayı da yapacağım tabii ki. Ama yazın bakalım bana hangisi çok yakışıyor. Çünkü bazen ben kendimi böyle düz çok güzel ya falan diyorum. Bazen de bunu çok beğeniyorum. Siz de bir yani fikrim olsun benim de. Bakalım kaç kişi düz diyecek, kaç kişi kıvırcık diyecek. Son kısmı da yapayım arkadaşlar ve artık bitsin. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Çok havalı oldu değil mi? Bu mu yoksa düz mü dermişim ama düzü de çok seviyorum ya. Düzü de çok seviyorum ama bunun da bir havası değil mi? Bir böyle bir havalı duruyor, bir ayrı yani. Öyle yani arkadaşlar. Yankı benim saç hazırlığım bitti. Yankı ödevlerim bitti mi anneciğim?
Anne okuyorum.
He, okuyorsun. Tamam anladım.
Anne.
O zaman rahatsız etmeyelim Yankı'yı. Yankı devam etsin arkadaşlar. Yankı o zaman ben bir bekleyeyim seni o zaman. Yankı'yı bekleyeyim arkadaşlar birazcık, o zaman ödevlerini bitirsin. Valiz hazırlamaya geçiyoruz. Çok heyecanlı.
Yankı bitti dedin ödevi. Aa, yine hemen başına mı oturdun Yankı bunların <laughs> bittiği gibi? Hadi bakalım, hadi valiz hazırlıyoruz. Huhu! Arkadaşlar çok heyecanlıyız.
Heyecanlı kısma geldi.
En heyecanlı kısma geldik şu an. En heyecanlı, en hemen valizlerin olduğu odaya. Oo, bir tane büyüğü çıkarıyor bile Yankı.
Bu benim, bu benim.
Hangisi?
Sarı bu.
Sarı mı? Dur bakalım bir seçelim, çıkaralım bir. Sarıyı mı sen taşıyacaksın? Tamam, taşı bakalım şimdi.
Benim.
Gel Yankı. Gel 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 gel. Çok güzel değil mi? Araba gibi. Tekerlekli. Ben de diğerini alayım Yankı, geliyorum. Alayım arkadaşlar bunu ben de. Şöyle süre süre götürüyoruz. Hop. Yankı bıraktım, gidiyor kendi. <laughs> Ne?
Evet.
Televizyona gelir diye korktum. Şu tarafa doğru yollayacağım ama şimdi. Bir dakika. Aa bak bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yarış yapalım mı? Halıya kadar.
Evet. Tamam.
1, 2, 3. Ay!
Yine
Ay seninki yine gitti <laughs> arkadaşlar.
sen kim kazançlı?
Hayır, seninki kazandı tabii ki.
Ha.
Daha ileriye gitti. Tamam neyse ama bunlar çok büyük. Bizim arabamıza bunların her ikisi de yani sığması için bizim başka... Oh. <laughs> Hiçbir şey almamamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar hemen açalım. İçinden bir de küçük çıkacaktı değil mi Yankı?
Evet.
Heh, tamam. Hop, attım bunları. Hop, içinde de poşetlerim var arkadaşlar. Bu poşetler benim çok işime yarıyor. Aramak zorunda kalmıyorum. İçine atıyorum, öyle bekletiyorum. Bir sonraki seyahate kadar.
Anne.
Ne? Evet, doğurdu. Kazan doğurdu.
<laughs>
<laughs> Valiz doğurdu. Şöyle bir tane.
Valiz bebek doğurdu.
Evet anneciğim, ben şimdi ne yapayım? Büyüğü mü alalım, küçüğü mü alalım, ne yapalım? Baksana büyük de bayağı büyük çünkü.
Ben küçüğü alacağım valla.
Sana küçük yeter bence de. O küçük sarıyı sen al Yankı. Büyük sarı kalsın bence. Ben de maviyi alayım ama büyüğünü mü alsam küçüğünü mü alsam? Yankı ya bir dakika. Sen bunların içine girebiliyor muydun?
Evet.
Bir girsene Yankı şuna. Şu büyüğe bir girsene. Yankı bir sığacak mı? Çok merak ettim arkadaşlar. Bir sığsana anneciğim.
Ay şunu tamamen alsın.
Ya tamam, fark etmez.
Kapat beni.
Ah, gerçekten sığdı.
Kapat beni.
E tamam, sen şey yap, yat bir.
Hadi kapat.
Tamam. <laughs> Harika. Aa, Yankı. Seni ben böyle götürebilirim. Vallahi hiçbir şey belli değil. Şuna bak. Aa, Yankı nerede? Yok.
Dur.
Yankı <laughs> orada. Hadi bakalım. Bu kadar eğlence yeter. Şimdi işe koyulma vakti. Ben bir büyükle başlayayım arkadaşlar. Büyük eğer gerçekten büyük gelirse bana küçüğe hemen aktarırım. Öyle yapayım mı Yankı?
Bence de ya.
Ama biraz kalın ya üstümüz. Montlar falan var ya. <laughs> Yankı sürekli bir atraksiyon var orada. Yankı ya.
Hep düşüyorum.
Aynen. Hadi alalım şimdi. Öncelikle senin valizini alalım mı? Tamam hadi getir anneciğim.
Hayır.
Senin odana doğru gidelim. Senin odanda direkt yerleştirme yapalım.
Aynen. Şöyle olsun.
Ne?
Sen farklı bir yerde. Sen kendi odanda yap, ben kendi odamda yapayım. Sonra bakarız.
Buluşalım diyorsun. Ay! <laughs> Yankı niye böyle? Aa! Arkadaşlar bu kaçıncı böyle be? Aa, ikide bir atıyor kendine. Valizi de atıyor kendini de.
Ben atladım. Ay ben Halıya takıldı.
He, <laughs> anladım.
Halıya takıldı.
Tamam. Hadi bakalım şimdi açalım şöyle bir ortaya. Yankı ne var ne yok işte ne istiyorsa buradan yerleştirsin valizine.
Ama istediğimi yaparım ben, sen benim valizimi karışım.
Tamam anneciğim, kimse kimsenin valizine karışamaz.
Hayda! Bu da doğurdu ya.
Ya ne oluyor? Aa bu da... <laughs> Ay Yankı, inanmıyorum.
<laughs> Anne!
Arkadaşlar bir valiz daha çıktı içinden.
Anne bak.
Ne?
Bir tane doğurdu. O da bu sarıyı doğurdu.
Evet.
Bu sarı da bunu doğurdu ya.
Bu sarı da bunu doğurdu. Aa sürekli doğuran doğurana.
Yani <laughs> bu da başka birisine doğurmaz herhalde.
<laughs> Dur bir dakika. Allah Allah. Dur. Heh.
Anne bu.
Bu Yankı'nın da anneciğim bence bunu yazın falan kullanırız arkadaşlar. Buna hiçbir şey aldıramayız şu an biz. Kalın ya kıyafetlerimiz. Bence bunu kullanmayalım. Bu kalsın. Direkt bunu kullanalım anneciğim. Şunu da çıkaralım. Evet. Şimdi yerleştirmeye başlayabiliriz bence. Evet arkadaşlar, Yankı'yı bıraktım. Kendi halinde yerleştirmek istedi. Hemen ben de açıyorum tekrar valizimi. Ben de kendi valizimi aynı anda yerleştirmiş olayım. Şöyle bir dolabın dağınıklığını da. Of! Şimdi hızlıca toparlayacağım zaten, bakalım. Evet arkadaşlar, Yankı.
Ne oldu?
Ne yaptın? Yani arkadaşlar daha aklıma geldikçe artık koyacağım ama şimdilik aklıma gelenler bunlar. Bir Yankı ne yapmış bakalım bir. Yankı sen ne yaptın anneciğim? <laughs> Yankı şunu valize mi koyalım, giderken mi giyersin? Montun mu giyersin?
Bunu giyerken giderken giyeyim.
Nasıl yapalım? Giderken mi giyeceksin? Montu alacağız ama değil mi? Montu da alacağız. Sığacak mı? Oo, bayağı iyi yerleştirmişsin bir de. Neyse gene de birlikte düzenleriz, olur mu? Ama çok mantıklı şeyler almışsın gördüğüm kadarıyla. Harika. Tamam şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi yarına kadar valizlerimiz açık duracak. Yani hatta geceye kadar diyeyim, değil mi? Bugün gün içinde başka neler gelirse aklımıza koyarız, tamam mı Yankı? Şimdilik bu kadar. Yani böyle temelde alacaklarımızı zaten koyduk. Hadi bakalım. O Yankı yelek, bunun bu rengi mi aldın? Tamam. İstersen diğer sarıyı da alabilirdin. Sen bilirsin tabii.
Ya ben de istiyorum.
Bunu mu? Tamam. Güzel şeyler seçmiş ha arkadaşlar. Yankı. Bayağı zevkli. Şöyle biraz tabii toparlayalım. Daha sığabilsin diye toparlıyorum. Yoksa inanılmaz muntazam yerleştirmiş arkadaşlar. Ben bile gerçekten bu kadar iyi yerleştirebildim mi emin değilim. Ha, sweatshirtler var. Şu da güzel. Bak bu da güzel. Aa, değil mi? Deniz kıyısına falan gider miyiz? Ne diyorsun Yankı? Ay bir dakika bunu...
Sen O yüzden.
Ay üstüm de yeşil, çok güzel oldu be.
Anne.
Öp, felaket güzel ya. Ama yine de açık kalacak, hiç kapatmayalım. Aklımıza gelen bir şeyler olursa da koyarız. Daha kitaplarını falan koyacağız. Tabii. Daha eşyalar var. O yüzden kıyafetleri hallettik arkadaşlar. Devam. Harıl harıl hazırlanmaya devam.
Anne hadi seninkini görelim.
Ya benimkini pek görmeyelim ya Yankı bir. <laughs> Arkadaşlar benimki biraz böyle bozuk mu oldu ne? Yankı'nınki cıvıl cıvıl renkler falan, ben bayıldım yani.
Anne bu ne be?
Ben çok beğenmedim şu an.
Anne simsiyah takım yapmışsın.
Valla. Ne bileyim Yankı, niye ben de böyle ya? Ama bak altlarda var, benim de kırmızılar falan var baksana. Ama çok renklim yok senin gibi, yeşiller sarılar falan, ne yapayım?
Anne simsiyah olmuş ya.
Ay ne bileyim ben, niye ben böyle bir şey yaptım ya şu an? Gerçekten ben de moralim bozuldu.
Birazcık kırmızı sarı falan böyle renkli olsun, pembe falan olsun.
<laughs> Yankı benim valizi beğenmedi arkadaşlar. Neyse benimki de böyle. Yapacak bir şey yok ama herkes Yankı'nınkini daha çok beğendi. Eminim buna. Yankı'nınkine bakar mısınız? Of. Ay Yankı, çamaşırları yıkamayı unuttum.
Ha.
Yarına kadar kuruması lazım.
Ha.
Onları nasıl unuttum? Beyazlarını verir misin bana? Başka var mı beyazı? Ha bak bak şurada da var.
Tamam.
Onu da ver Yankı. Hemen atalım onları da. Eyvah eyvah kurumayacak arkadaşlar. Eyvah yarına kadar hemen bir de yıkayıp kurutmamız lazım. Yerleştirmemiz lazım. Of.
Anne yemek pişti mi?
Pişti anneciğim. Arkadaşlar bugün yoğunluktan gerçekten böyle adam akıllı bir yemek yapamadık. Şu ışığı açayım şöyle. Ton balıklı makarna yapacağız. Ton balıklarımız burada. Bu kez sadece Yankı değil ben de yiyeceğim değil mi Yankı? Birlikte yiyeceğiz arkadaşlar. Hemen hazırlayalım anneciğim. Hemen oturalım sofraya. Yankıcığım. Yankı.
Hı.
Bitti mi anneciğim? İngilizce ödevim bitti mi? Tamam, harika. Şuruplarını içelim artık. Arkadaşlar bu arada valizini görüyorsunuz Yankı'nın. Tam tekmil böyle hazırladı. Şimdi artık ağzını kapatabiliriz herhalde. Var mı eksiğin Yankı?
Yok ya.
Daha artık karışmıyorum gerisine, yok herhalde. Benimkisi de hazır. Hadi gel o zaman hemen şuruplarını içelim anneciğim.
Ay kötü olur.
Evet tamam, hadi bakalım. Şimdi dişlerini fırçalıyoruz Yankı, hadi bakalım.
Anne.
Yarına hazırız. Eminsin değil mi? Bak hiçbir şey unutmadın.
Anne ışığı bir anda yandırınca gözlerim şey oldu.
<laughs> Gözlerim mi kamaştı? Anneciğim o zaman iyi geceler diliyorum sana. Sabah yani çok heyecanlı ve çok yorucu bir gün olabilir. O nedenle görüşürüz. Hemen uyuyalım.
Yani.
Evet. Hadi bakalım. İyi geceler. Ay arkadaşlar ya öyle yoruldum ki bugün. Gördünüz yani oraya koş buraya koş onu yap bunu yap falan derken gerçekten biz de bittik. Yankı zaten sızdı, direkt uyuyakaldı. Neyse uyumaya çalışıyorsa eğer ben de sesimi biraz kısayım ki uyandırmayayım Yankı'yı da. Arkadaşlar ben de son kontrollerimi yaptım. Valizimi kapattım. Yarın için hazırım. Yolculuğa hazırız. Arkadaşlar umarım hazırlık günümüzü diyeyim. Yani bugünü olduğu gibi sizlerle paylaşmak istedik. Çanakkale'ye gidiyoruz. Hazırlık vlogumuzu umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza lütfen arkadaşlar aboneliğinizi bekliyoruz ve bildirimlerinizi açık olup olmadığını da kontrol edin lütfen. Sizleri çok seviyorum. Tabii ki yol vlogu gelecek. Ardından Çanakkale tatilimiz vlogları gelecek. Görüşmek üzere diyelim. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.